Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursanız astsubayım. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür.
Çok etkileyici bir sahne var. O sen ölürsün, sen ölürsün. O, o yani müthiş bir sahne.
İçtima sahnesi.
Nasıl çıktı o sahne?
Vallahi işte ilk önce yüzbaşı çıktı. Ben bir şimdi yani anlatıyorum biraz uhrevi uhrevi <laughs> meseleler, deli bu adam diyecekler. Yani ben yüzbaşıyı görmeye başladım bir kere. Yani oynarken ben şimdi kendi benliğim var. Bir de yüzbaşı var. Yani o bayağı böyle önümde bir, evet, bir tip mip, yaş, bir şeyler, bakış bakış, yani hiç ben benim bende görmediğim şeyler.
Dönüşmüşsün zaten yüzbaşıya, değil mi? Ama ben de şu anda sana bakınca o yüzbaşı hani o filmdeki baş, başka biri yani.
Yok değil mi?
O şu...
Yaşasın diye işte oyuncunun başarısı yaşasın diye böyle.
Ama hakikaten öyle. Kesinlikle.
Yani o içtima sahnesinde ilk önce yüzbaşı olunuldu. O tabii ki zamanla alakalı birbirimize, yani bir kere yüzbaşı nasıl oldum? Tek başıma olmadım. Oradaki çocukların bana yüzbaşı şeklinde davranmasıyla oldum ben.
Hı hı.
Yani hala da telefon açtığım zaman efendim yüzbaşım diye açanlar var.
<laughs> Emret komutanım diye.
Yani efendim abi diyeceğine efendim yüzbaşı diyor. Yüzbaşı ne haber falan diyor.
İnanmıyorum.
Yani çünkü öyle bir şey vardı. Kral Lear oynarsın böyle. Sen istediğin kadar ego şişir Kral Lear'ı. Yanındaki oyuncu böyle oynarsa hiç Kral Lear olmaz. O kral diyecek yani geldiğinde falan. O zaman seyirci diyecek ki evet Kral Lear o adam. Aynı o mesele. Benim yüzbaşılığım etrafımdaki oyuncu arkadaşlarımın başarısından kaynaklı biraz da. Beni yüzbaşı yaptılar.
Alo anne.
Alo, oğlum çok özledim, anne kurban olsun. Sesine kurban olayım senin yavrum.
Havalar ısındı, portakal çiçekleri açtı, mis gibi koktu.
Ben senin son giydiğin tişörtünü yıkamaya kıyamadım. Arada çıkarıp çıkarıp kokluyorum.
Ya anne ya.
Benim yavrum kokuyor.
Çok özledim ben seni.
Ben de.
Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Götür beni gittiğin yere.
Sana arada böyle yolda giderken e, selam veren oluyor mu?
Oluyor. Oluyor.
Tanıyorlar mı yoksa
Oluyor. Ara tabii tanıyor, tanıyan oluyor. Yani işte e, bizim e, diyorlar tabii canım yani e, yakıştıramayan var mesela, benim enerjim biraz böyle şımarık enerjidir böyle.
ne kadar farklısın diyorlar herhalde değil mi oradan?
<laughs> Ay bu ne be falan diye böyle yerinde duramıyor.
<laughs> Bu muymuş o yüzbaşı?
Bu ne biçim böyle diye şımarık bir adammış diye. Yani beni bayağı böyle oturaklı, kodaman, böyle dertli, tasalı kırk beş yaşında bir adam zanneden oluyor.
Tabii tabii ama yani o filmi izleyince öyle alınıyorsun. Ben de ilk sene gö- ilk gördüğümde çok şaşırmıştım.
Öyle işe çağıranlar oluyor mesela. Evet.
Mete, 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 bu mu, bu mu Mete?
Evet, o yüzden böyle bakıyordun sen bana. <laughs> Sen o musun ya falan diye böyle.
<laughs> Ama eminim herkes de aynı şey oluyordur. Hakikaten çok farklı.
Oluyor oluyor. E, işe çağırıyorlar öyle. Mesela beni kırk beş yaşlarında o enerjide biri zannedip böyle o role uygun birini çağırıyor. Mesela karşısında böyle işte şortlu ey ey falan diye bir adam geliyor. Sen kimsin diye böyle.
<laughs> Sen git Mete Yüzbaşı gelsin.
Sen git yüzbaşıyı çağır. Öldü diyorum o.
<laughs> Öldü.
<laughs> Allah rahmet eylesin onu.
Enteresan. Hakikaten Nefes iyi bir film ama sen tabii sinemaya devam ediyorsun.
Evet.
Kavşak şimdi vizyonda. Manik Tik Dildo gelmekte.
Maniklik değildi o gelecek. O çok güzel olacak inşallah.
Bekliyoruz onu da.
Vay arkadaş.
Vay, çok enteresan bir ismi var zaten.
Evet.
Ee, orada da karmaşık hikayeler var. Onu da biraz konuşalım ama Kavşak'ta bir alkolik e, eşinden boşanmakta olan veyahut da boşanmış bir erkeği canlandırıyorsun.
Vay arkadaş. Evet. Evet. Boşanmıyorlar ama e, bir ayrılık ve boşanmaya doğru dolu dizgin giden bir ilişki söz konusu orada. Oradaki işte şey e, sevdim yani Selim abiyi çok seviyorum ve ondan çıkan e, değil mi?
Sevdin mi o karakteri? O müzikler ne öyle? Gerçekten filmin müzikleri şahane.
Yani çok, o kadar naif ki. Senaryo da öyle oldu. Yani senaryoda Selim abinin olunca şimdi o karakterler de
Senaryo da çok iyi. Ve sonuna kadar izletiyor. Bu filmin bence en önemli özelliği o.
ne olacak diye bakıyorsun yani.
Sonuna kadar ne olacak, ne olacak, ne olacak? Hani bir, bir takım bir şeyler düşünüyorsun, tahminler yapıyorsun kendince ama çıkar mı çıkmaz mı, nasıl çıkar? Ve bir kısmı tutuyor. Kendi adıma konuşayım, tahminlerimin bir kısmı tuttu ama bir yerde aa, bu kadar da e, diye aa, oldum yani.
Aa diye.
Cinemania'nın bu haftaki bölümünde de sıkça adı geçtiği üzere Nefes Türk sinemasında oldukça farklı yer kazanan bir yapım. Gelin bu vesileyle sinema tarihinin en popüler savaş filmlerini bir kez daha hatırlayalım. bin dokuz yüz altmışların savaş filmlerini hatırlatan yapısı ve ama üstün teknolojisiyle Er Ryan'ı kurtarmak hafızalarımızdan kolay kolay silinecek bir film değil. Steven Spielberg tarafından bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çekilen bu klasik, özellikle yirmi dakikalık Normandiya çıkarması sahnesiyle ve Tom Hanks'in başarısıyla hatırlanmaya değer. Full Metal Jacket bin dokuz yüz seksen yedi yılında Stanley Kubrick tarafından çekildi. Yönetmenin entel tabir edilen anlatımından korkmayın, film gayet akıcı. En akılda kalıcı savaş filmlerinden olan Full Metal Jacket aynı zamanda sinema tarihinin en kuvvetli savaş karşıtı filmlerinden biri.
Terms, Charlie's cut the country in half. The civilian press are about to wet their pants, and we've heard even Cronkite's gonna say the war is now unwinnable.
Yönetmeninin adı sizi irite edebilir. Olsun, adam bir hata yapmış olabilir. O konuyu açmayalım. Oliver Stone'un bin dokuz yüz seksen altı yapımı Müfrezesi, namı diğer Platoon'u, dramatik yönü ağır bir savaş filmi. Charlie Sheen'i tarihe geçiren yapım. Ve inanmazsınız filmde Johnny Depp bile oynuyor.
Sorry, Sergeant. Get that other cherry up here, Gardner. And the doc. Gardner, Doc, up! Gardner, Doc, to the front, that's the back!
iki bin sekiz yılında gösterime giren yüz yirmiyi Özhan Eren ve Murat Saraçoğlu birlikte yönetir. Film, Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya sınırlarında savaşla ve kışla savaşan yüz yirmi isimsiz kahraman çocuğun trajedisini anlatır.
Musa Çavuş! Süleyman'ım!
Tartışma ortamlarında hala Kurtuluş Savaşımızı ve Atatürk'ü layığıyla anlatan büyük bütçeli Hollywood'da yarışabilir bir film çıkaramadığımız söylenir. Aslına bakarsanız doğru söylenir.
Maniktik Dildo nasıl? Hiçbir şey bilmiyoruz filmle ilgili. Böyle e, oyuncuların müthiş olduğunu gördük.
O üç tane, evet oyuncular müthiş.
Yani çok eğlenmişsinizdir ona da eminim.
Yönetim monta ya nasıl bittiğini anlamadım. Zaten ben bir de alışmışım yirmi ve bir ayda film biter mi diyorum ya dört haftada diye.
Bir yirmi ay daha olması lazım.
Ya çok erken, daha yeni başladık diye. Kötü tarafı da var. Ben daha oynamaya yeni başlamıştım film bittiğinde. Üç tane kenar mahalle çocuğu, işte bunlar araba çalarak ya da bir şeyleri patlatarak böyle idame ettiriyorlar hayatı. Mecbur kalıyorlar. Benimki de işte kadınlarla ilişkisi çok bir şey olan, <laughs> samimi olan.
Kazanova. Sevdin mi diye sormayacağım bu karakteri.
<laughs> Hiç sevmedim. Hiç, hiç hoşuma gitmiyor böyle şeyler.
Hiç sevmedim.
<laughs>
Ya siz böyle boru tesisat işiyle falan uğraştınız mı hiç?
Nereden buldun bunları? Örgüt için çalışıyoruz. Ha? Örgüt mü? Ya lanet olsun, bu örgüt her zaman benim karşıma çıkmak zorunda mı? Yarın mallar elimde olur mu? Tabii canım. Bizzat elinize vereceğim.
Ee, zorlandım çünkü şey yani hanımlarla sahnelerimiz var ve o sahneler çekilmesi çok kolay değil.
Kariyerimin en keyifli karakteri.
Herkes öyle
Niye yeni tartışmalar var böyle, hani yastıklar konuşuluyor, bilmem neler konuşuluyor, yok.
yastık.
Oyunculuk kuralları tekrardan konuşuluyor, öpüşmeler yasaklanmış, bilmem neler.
İlk önce oyunculuk yapalım, kuralları sonra konuşuruz.
Peki sevgilin sana öpüşme yasağı koysa ne yaparsın?
Öyle bir insanla sevgili olmam zaten. Olamam, o noktaya gelemem. Beni o zaman yüzbaşının yaptıklarıyla da yargılar beni o hayattaki sevgili, işte annem babam kimse o insan.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani niye orada ateş ettin falan. Hey hey hey.
Tabii.
Ben değilim o. Diyebilme şeyi var oyuncunun biraz. O yüzden de kuralları biraz yıkıp ilk önce oyunculuk yapmak, karakter yaratmak, olmak, ruh çağırabilmek. Ondan sonra işte onu da oyuncu herkesin de kuralı farklı oluyor.
Sen tabii iyi de bir tiyatrocusun. Aynı zamanda tiyatro da yapıyorsun.
Vallahi inşallah.
Tiyatro kökenlisin. Ne diyorsun Haluk Bilginer'in dedikleri hakkında?
Bir yakınım ölse sahneye çıkacak gibi oyun oynamak isterim ben. Yani annem babam Allah uzun ömürler versin öldüğünde bu oyunu oynamazsam olmaz diyebilecek oyunlar oynamak isterim. Yani öyle oyun oynuyorumdur ki. Öyle bir öyle bir o üç yüz kişiye, iki yüz, kaç kişiyse, kaç kişi izliyorsa onlara hayatla ilgili öyle bir şey söylüyorumdur ki onu söylemezsem o üç yüz kişinin günahına girmiş olurum ben. Orada da Allah'a karşı gelmiş olurum. Yani Allah'ın bana vermiş olduğu bu kudreti kullanmamış olurum. Kendim, kendi üzüntüm için. Anne baba üzüntüsü için kullanmamış olurum. Bu günah. Bunu yapamaz. Ama ne söylediğin çok önemli.
Her şey çok güzeldi, sağ ol. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Aylin,
Efendim?
seni tekrar görmek istesem bunu evet olarak kabul ediyorum.
KanalD'de yeni bir dizi başladı.
Evet başladı ya, nasıl başladı yani?
Ee, Soner rolündesin.
Bomba gibi başladı. Soner karakteri.
Ee, nasıl bir dizi, biraz anlatır mısın?
Dizi çok güzel bir dizi böyle.
Nereye gidecek bir sürü? Özellikle internet ortamında bayağı tanıtımı yapılıyor. Oradan izleyeni çok olacağı şimdiden anlaşılıyor. Sen neresinde duruyorsun işin ve biraz?
Bir ailenin üzerine kurulmuş. İşte baba, anne, üniversiteli kız, lise sonunda kız, lise birde erkek çocuk, bir de altı yaşında erkek çocuğu. altı yaşındaki erkek çocuk da meseleyi anlatıyor. Hikayeyi anlatıyor. Böyle kurulmuş. İşte babadan dolayı babaanneye gidiyor, amcaya gidiyor, yengeye gidiyor. Ee, anneden dolayı babayla beraber o sorunlar, sevgililer, Hollanda'dan gelen işte sevgili durumu. Ee, Üniversiteli kızdan dolayı sağ sol çatışmasına gidiyor hikaye. Liseli kızdan dolayı bana geliyor, işte o biraz şey, e, bu o hayattan kopmak isteyen, o hayatı hak etmediğini, daha iyi şeyler hak ettiğini düşünen bir kız. E, ben de zengin bir adamım e, ve partiler düzenliyorum, işte onun e, hoşuna gidecek bir hayat yaşıyorum.
Bohem bir hayat.
O, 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 o oraya giriyor. İşte çocuğun şeyiyle, yani o kadar dala ve budağa saplanıyor. Yani herhalde üç yüz bölüm falan yazabilir herhalde Coşkun abi diye bunu düşünüyorum ve ısrarla da bekliyorum Coşkun abi yazdıklarını göndersin diye.
Çetrefilli, karmaşık.
<laughs> Roman tadında.
Bizim bir e, sana sinema bileti hediyemiz olacak ama sana gerçi bu diziden vaktin olacak mı ama olacağını düşünüyorum.
O bana mıydı? Ben de şey diyorum. Olacak olacak.
Seçer bir tanesine gidersin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz programa geldiğin için.
Ay hayırlı oluyormuş böyle programlara katılmak ya. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İkinci programa beni çağırdığınız için.
E, diziyi merakla bekliyoruz. E, Nefesi hala herkes izliyor.
Kasım beşte Vay Arkadaş girecek.
Kasım beşte Vay Arkadaş geliyor. Şu anda da Kavşak Vizyon'da, o da gerçekten iyi film. Bu arada Antalya'da da başarılar diliyoruz.
Kavşak bir Ekim'de girecek.
Festivalde yarışıyor.
Teşekkür ederiz ekip olarak.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll be alone in a quick. Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll never get another fix. I'm telling you it's not a trick. Pay attention, don't be sick, or you're liable to get licked.